Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bugün sizlere bir tanıtım çekeceğim. Aslında arkadaşlar bu tanıtımım e, kafa topuyla diğer oyunlarla alakalı. Kafa topu ve diğer oyunlarla alakalı. Bugün ya da yarın arkadaşlar, ilk kafa topundan başlayalım. Bugün ya da yarın arkadaşlar kardeşimle bir V S bölümü çekeceğim. Kafa topu ikide V S atacağız kardeşimle arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir sürü oyun indireceğim. İkinci kısma geçelim. Bir sürü oyun indireceğim. Ve arkadaşlar o oyunları indirdikten sonra o oyunların videosunu çekeceğim. Yani sizi sıkmamak istiyorum. Sürekli aynı oyunu çekersek arkadaşlar herkes sıkılır. Ben de sıkılırım. O yüzden arkadaşlar sizi sıkmadan e, bir sürü oyun indireceğim. Sizi sıkmayacak oyunlardan indireceğim. Ve o oyunları çekeceğim arkadaşlar. E, umarım videoyu ben beğenirsiniz arkadaşlar. E, bu videoya arkadaşlar on like sayısı gelirse arkadaşlar kardeşimle V S bölümü gelecek. Gelmezse o bana kalmış bir şey arkadaşlar. Yani ister çekerim ister çekmem ama gelirse anında çekeceğim arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım abone olsun. Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ne diyeyim, görüşürüz. Bay bay. Seviyorum sizleri. Bay bay.